Merhaba, ben Hülya. Ben Barış. Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz. Video haberlerimizi beğendiyseniz beğeni göndermeyi unutmayın. Şöyle söyleyeyim tabii. E, şu anda e, maliyetinin ne kadar olduğunu bilmemekle birlikte e, burada bir e, olayla karşı karşıyayız. Tabi günler geçtikçe bunun e, etkilerinin ne olduğunu e, hep beraber göreceğiz. E, Tabi bu e, olay duyulur duyulmaz gerekli hukuki tedbirler ve idari tedbirler e, alındı. İlgili tüm kurumlar <laughs> için de söylüyorum. Tabi bize düşen bir tarafı da var bunun. Yani kendi bakanlığımıza düşen tarafı. İşte e, hem e, birincisi Türkiye'de mi değil mi? Tabi bir yurt dışı olayı oldu, ortaya çıktı. E, Arnavut'la gidildi. Hemen bu olay duyulur duyulmaz. E, Arnavutluk meselesi ortaya çıkar çıkmaz. Emniyet Genel Müdürümüz Arnavutluk e, Emniyet Genel Müdürüyle, kendi mevki taşıyla bir görüşme gerçekleştirdi ve e, oradaki emniyet genel müdürümüz de e, bize çok uzak değildir. E, eğitimini Türkiye'de e, bizim polis akademisinde aldığımız sürekli de e, ilişki içerisinde bulunduğumuz, Hı. benim de çok yakınen ve şahsen tanıdığım emniyet genel müdürümüzün de yakınen ve şahsen tanıdığı bir arkadaşımızdı. E, yine e, e, orada e, ardından hemen ee, Sayın İçişleri ile görüştüm ki seçim bölgesindeydi. Ee, ve e, seçim bölgesinde e, uz uzun uzadıya bir e, konuşma e, yaptık e, bu konuyla ilgili. E, bu esnada da e, ilgili Cumhuriyet Başsavcılığı e, konuyla ilgili e, o da e, görüşmelerimiz içerisindeydi. E, Adalet Bakanlığı'na ee, uluslararası yakalama e, kararını gönderdi. Biz de bu arada sistemimizi hazır tuttuk. Hemen e, gece yarısı bu kararı aldık. Yani bu kararı almadan önce görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Orada tedbir almak için. Ve hemen gece yarısı Interpol'e bildirdik ve sabah saat 10 itibariyle işlemler kırmızı bülten açısından tamamlanmış oldu. Ee, burada e, e, özellikle şunu e, söylemem gerekir e, şahsın Türkiye'deki bankalardaki 31 milyon lirasına e, el konuldu e, veya parasının e, bulunduğu e, üç ayrı e, hesapta ve e, bu e, açıdan yine e, orayla ilgili e, söylemem gerekir e, oraya girerken de yani şeye girerken. Ee, tabi o kadar var mı yok mu onu e, tespit edemeyiz ama e, zannediyorum 290 bin dolar civarında bir şeyde bulunmuş e, beyanda bulunmuş e, şeye girerken e, Arnavutluğa girerken e, onu da biliyoruz onu da oradan e, teyit ettik e, tabi orada şimdi e, Arnavutluk'taki e, güvenlik güçleri bu konudaki Interpol kararlarında hemen ellerine ulaştık çünkü onlar da bekliyorlardı bu konudaki hazırlıklarını yapabilmeyi temin etmek için zannediyorum ki bu konuda inşallah yakalaması gerçekleştirilir, Türkiye'ye getirilir inancındayız. Evet.